Merhaba gençler, Çağatay Tokoğlu ben. Vektör kuvvet ve kuvvet dengesi ile alakalı soru çözümümüzün ikinci videosuyla devam edelim. Sürtünmesiz yatay düzlemdeki noktasal K cismine F1, F2, F3, F4 kuvvetleri etki ediyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Cisim X doğrultusunda hareket eder demiş. Hemen bileşke vektörümüzü bularak bunu çözelim arkadaşlar. Öncelikle şöyle, şu şekilde bir F1 vektörümü çizdim. Geldim ucuna F2 vektörümü ekledim. Sonra geldim F3'ü çizdim. En sonunda arkadaşlar bu şekilde F4'ü çizdim. Başlangıçtan bitişe doğru çizdiğimizde bunların hepsinin bileşkesi artı x yönünde yaptı. Dolayısıyla cisim x doğrultusunda hareket etmiş oldu. Birinci öncülüm doğru. 2. F4 kuvveti kaldırılınca cisme etki eden bileşke kuvvetin büyüklüğü değişmez. Şimdi çizelim. Tekrardan. Şu F1'imizdi. F2'mizdi. Bu da bizim F3'ümüzdü. Şimdi bileşkeyi çizdiğimizde arkadaşlar bu defa ikinci durumdaki bileşkemiz yine bir birim yaptı. Büyüklüğü bir birim yönü değişti. Bize büyüklüğü değişmez dediği için ikinci öncülümde doğru oldu. F3 kaldırılırsa cisim artı y yönünde hareket eder. Bakalım gençler burada da. Bu sefer F3 çizmeyeceğiz. Şuradan F1'i çizdik. F2'yi çizdik. Son olarak da şuraya şöyle F3'ü ekledik. Bu durumda bileşkemiz arkadaşlar bu şekilde oldu. Artı y yönünde değil. Bir birim sağ, iki birim yukarı doğru. O yüzden bu hatalı. Cevabımız 1 ve 2 olacaktır. P ağırlıklı cisim şekildeki gibi dengelenmiştir. Üzerinde T2 gerilmesi oluşan ip K noktasından sökülerek alfa açısı değişmeden L noktasına bağlanırsa T1, T2, T3 ip gerilmeleri nasıl değişir demiş. Şimdi yine şunu çizecek olursak arkadaşlar şöyle gösterelim. Bakın bu şekilde. İlk etapta hatta hemen T3'e bakalım. Daha basit olduğu için. T3 ipimiz arkadaşlar P ağırlığını taşıyor. Bizim burada P ağırlığı değişmediği için T3'ümüzün de büyüklüğü değişmeyecek. Yani şöyle sabit olacak. Şimdi gösterelim. <clears throat> Şuraya mesela alfa, buraya beta diyelim. Şurası yine alfa, şurası beta oldu. Burada işte bileşenleri ayırırsak arkadaşlar şu şekilde T1 çarpı cos alfa, burada da T2 çarpı cos beta'ya eşit. Şöyle yazalım.
Ya da yine devam edecek olursak arkadaşlar yukarı doğru göstereceğimiz T1 sin alfa, yine yukarı doğru T2 sin beta. Yani bunları topladığımızda bunlar da arkadaşlar yine T3'e eşit oldu. Şimdi soruda bizden ne istiyordu? Soruda bizden K'yı buradan alıp şuraya takmamızı istiyordu arkadaşlar ipimizi. Bakın şu şekilde. Şöyle göstereyim. Bu durumda buradaki açımız ne oldu gençler? Buradaki açımızın değeri biraz daha arttı. Bu alfayı değiştirmeyecektik. Çünkü burası azaldı. Bununla alakalı işlemimizi yaparsak arkadaşlar, şimdi buranın aynı kalması için ya da şöyle gösterirsek buradaki açımız arttığına göre şu ifademizin ne olması lazım? Mantık olarak kosinüsün azalması lazım. Dolayısıyla burada T2 değerimizin artması gerekiyor. T2 değerimiz artıyorsa arkadaşlar şuraya baktığımızda şu değer artıyorsa bunun sabit kalması için de T1 değerimizin azalması gerekiyor. Hepsini aynı anda veren şıkkımız A seçeneği olacak. Yatay düzlemdeki K noktasal cismine şekildeki F1, F2, F3 kuvvetleri etki ediyor. Cisim artı x yönünde sabit hızla hareket ettiğine göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Hemen bulalım arkadaşlar. Şöyle şuraya başlangıç noktam kabul ettim ve F1'i şöyle çizdim. Şu benim F1'im. Şuraya. Sonra şu tarafa doğru F2'yi çizdik arkadaşlar. Daha sonra da F3'ümüzü bu şekilde çizdik. Şimdi baktığımızda bizim bileşke kuvvetimiz sağ tarafa doğru 2 birim olması gerekiyor. Yalnız bize burada soruda cismin sabit hızla gittiğini söylüyor. Cismin sabit hızla gitmesi için arkadaşlar cisme etkilen net kuvvetin sıfır olması gerekiyor. Bu durumda sağ tarafa doğru biz 2 birim bileşke bulduk ya. Demek ki bunu nötrleyecek, yani sıfırlayacak sol tarafa doğru da arkadaşlar 2 birimlik bir sürtünme kuvveti olması gerekiyor. Yani birinci öncülümüz doğru. F2 kuvveti kaldırılırsa cisim hızlanır demiş. F2 kuvvetini kaldırdığımızda arkadaşlar şöyle çizelim. Şu bizim F1'imiz. Şu da F3'ümüz oldu. Yeni bileşkemiz arkadaşlar bakın. Yeni bileşkemiz sağa doğru 3 birim çıktı. Bizim sürtünme kuvvetimiz sola doğru 2 olduğuna göre bu durumda net kuvvet sıfırdan farklı olacak. Yani cisim hızlanmaya başlayacak. İkinci öncülüm doğru. F1 ve F3 kuvvetleri kaldırılırsa cisim yavaşlar, durur ve eksi x yönünde harekete başlar demiş. F1 ve F3'ü kaldırdığımızda arkadaşlar ne olacaktır?
Bu tarafa doğru sadece F2 kuvvetimiz etki edecektir. Şimdi sol tarafa doğru da sürtünme kuvvetimiz vardı. Ama şöyle bir durum var. Son durumda bileşkemiz sol tarafa doğru olduğu için artık sürtünme kuvvetimiz sola doğru değil, durduktan sonra sağ tarafa doğru etki edecek. Yani yavaşlar durur kısmı doğru. Ama sonra eksi yönde harekete başlamaz. Çünkü sürtünme kuvvetimizden daha küçük bir kuvvet var arkadaşlar. Eğer kuvvetimizin değeri sürtünme kuvvetinden küçükse cisim harekete geçmeyecektir. Cisim harekete geçemez diyelim şöyle. Bu durumda üçüncü öncülümüz hatalı oldu. Cevabımız da 1 ve 2 olacak. P ağırlığındaki bir levha X ve Y ipleriyle şekildeki gibi dengededir. X ipindeki gerilme kuvvetinin büyüklüğü Tx, Y ipindeki Ty olduğuna göre Tx bölü Ty nedir demiş. Hemen burada bileşenlere ayırdığımızda arkadaşlar Tx çarpı kosinüs 60, şöyle yukarı doğru Tx çarpı sin 60, Y'yi de ayırdığımızda sağ tarafa doğru Ty çarpı kosinüs 30, yukarı doğru da arkadaşlar Ty çarpı sinüs 30 bileşenimiz olacak. Bize cismin dengede olduğunu söylüyor. Dengede olması demek arkadaşlar sağa çeken kuvvetlerin sola çeken kuvvetler eşit olacağı anlamına geliyor. <clears throat> Bu durumda Tx çarpı cos 60 değerimiz Ty çarpı cos 30 değerimize eşit. Yerine yazarsak Tx çarpı 1 bölü 2 Ty çarpı kök 3 bölü 2 olacaktır arkadaşlar. Burada hemen ikiler birbirini götürüyor. Ve Tx bölü Ty oranımız kök 3 çıkıyor arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği. Ağırlıkları sırasıyla PK, PL, PM olan KLM cisimleri sürtünmesi önemsiz makaralarla kurulu düzenekte şekildeki gibi dengelidir. Alfa küçüktür 45 olduğuna göre PK, PL, PM arasındaki ilişki nedir demiş. Şimdi alfa küçüktür 45 diyor. Ben de bilinen değerlerden bir tanesini alfa için arkadaşlar şöyle şuraya 37 derece değerini verdim. Ve K'nın ağırlığında kendim 10 birim dedim. Şuraya hatta yazalım. 10 birim olduğuna göre bu ipteki gerilme de 10 olacak. Bu ipteki gerilme de 10 olacak. Sonra biz bu ipteki gerilmeyi şöyle bileşene ayırdığımız zaman arkadaşlar burası 10 çarpı cos 37 yani 8 birim. Şurası ise 10 çarpı sin 37 yani 6 birim olacak. Bu durumda yukarı doğru olan 6, aşağı doğru olan L'ye eşit oldu. Sola doğru olan 8 bu ipteki gerilmeye eşit oldu. Bu ipteki gerilme de yine aynı ip olduğu için buraya eşit oldu. Yani yukarı çeken 8, aşağı çeken M cisminin ağırlığına eşit oldu. Bu durumda biz K'ya 10 vermiştik. Dolayısıyla K en büyük. Sonra M'yi 8 bulduk. En küçük olarak da L'nin cismi ağırlığı olacak arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği.
Şekildeki türdeş küre ip yardımıyla dengede tutulmaktadır. İpteki gerilme kuvveti duvarın küreye uyguladığı tepki kuvvetinin kaç katıdır demiş. Şöyle hemen kuvvetlerimizi gösterirsek arkadaşlar, cismimizin öncelikle aşağıya doğru bir ağırlığı söz konusu. Duvarın da arkadaşlar bu şekilde şöyle sol tarafa doğru bir tepki kuvveti var. Tabii ki şöyle yukarı doğru bir 60 derecelik açıyla T var. Hatta şöyle tekrardan çizecek olursam arkadaşlar şurası şöyle T, dışa doğru tepki kuvvetim var. Aşağı doğru cismimizin ağırlığı var ve şurayı da bize 60 derece olarak verdi. Hemen T'yi bileşene ayırırsam ben burası T çarpı kosinüs 60, burası ise arkadaşlar T çarpı sinüs 60 oldu. Cisim dengede olduğuna göre bakın burada yazdım. Yukarı doğru olan T sinüs 60, aşağı doğru olan G ağırlığına eşit. Ya da T çarpı kosinüs 60 sol tarafa doğru olan tepki kuvvetine eşit. Bize ipteki gerilme kuvveti duvarın küreye uyguladığı tepki kuvvetinin kaç katıdır diye soruyordu. Hemen düzenlersek burayı T çarpı 1 bölü 2 eşittir N dedik. 2'yi buraya attığımızda T değerimiz arkadaşlar 2N oldu. Yani ipteki gerilme kuvveti duvarın tepki kuvvetinin 2 katı oldu sevgili arkadaşlar. Aynı düzlemdeki K eksi L, M eksi K ve L vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre M vektörü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bize K eksi L'yi ve L'yi verdiğinde arkadaşlar K eksi L ile L vektörünü topladığımız zaman biz K vektörünü elde etmiş oluruz. Sonrasında ise elde ettiğimiz K ile M eksi K'yı topladığımızda M vektörünü elde etmiş oluruz. Yani aslında yapacağımız şey şu. Bize vermiş olduğu M eksi K vektörü ile K artı L vektörünü ve L vektörünü toplarsak arkadaşlar bakın burada K'lar birbirini götürecek, L'ler de birbirini götürecek ve sonuç olarak sevgili gençler bize sormuş olduğu M vektörü kalacak. Yani verdiği 3 vektörü de toplarsam ben M vektörünü elde edeceğim. Toplayalım. Öncelikle K eksi L'yi çizdim arkadaşlar şu şekilde. Sonra geldim ucuna L vektörünü ekledim. Sonrasında ise arkadaşlar M eksi K vektörünü ucuna bu şekilde eklemiş oldum. Biz de neydi? Başlangıçtan bitişe doğru vektör çiziyorduk. Bakın şurası bizim M vektörümüz oldu. Bunu veren şıkkımız da B seçeneği. Her birinin ağırlığı P olan özdeş iki küre şekildeki gibi dengededir. İplerdeki gerilme kuvvetinin büyüklüğü T, kürelerin birbirine uyguladığı tepki kuvvetleri N1 ve N2 olduğuna göre işlemlerinden hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi burada T'mizi şöyle uzattık diyelim.
Buradaki değerimiz 60 derece. Aşağı doğru şöyle bir P'miz var. Burada bir de N2 vektörümüz var. Aynısını sağdaki için yaparsak şöyle bir T var arkadaşlar. Aşağı doğru P'si var. Şöyle sağ tarafa doğru da bir N1 tepki kuvvetimiz söz konusu. Burayı düzenlediğimizde 60'ları mesela düzenlersek şöyle tekrardan bir tanesi için göstereyim mesela. Şu açı 60 dereceydi. Yazalım 60 diye. Buradan sağ tarafa doğru arkadaşlar T çarpı kosinüs 60, yukarı doğru ise T çarpı sinüs 60 olacaktır. Yani P değerimiz T çarpı sinüs 60, N2 ve N1 değerimiz de T çarpı kosinüs 60 olacak. Yazarsak P'mizin değeri arkadaşlar T çarpı kök 3 bölü 2 oldu. N2 ve N1'imizin değeri ise arkadaşlar T çarpı 1 bölü 2 yani T bölü 2 oldu. Şimdi bunlara göre bakalım. T büyüktür P diyor. Tabii ki öyle. Birinci öncülümüz doğru. 2. N1 vektörü eşittir N2 vektörü diyor arkadaşlar. Biz burada N1 ve N2'nin büyüklüklerini eşit bulduk. Yönleri birbirine zıt. O yüzden ikinci öncülümüz yanlış. Şöyle deseydi işte doğru olurdu. Ya da bu şekilde göstermiş olsaydı sadece büyüklük olarak bu da ne olacaktı? Doğru olacaktı. Ama burada yönleri de katmış, o yüzden yanlış oldu. P büyüktür N1 diyor. P kök 3 T2. Kök 3 bölü 2 T bulduk. N1 ise T bölü 2 bulduk. Dolayısıyla P de N1'den büyük çıktı. Cevabımız 1 ve 3 olacak. Evet, videomuzdaki son sorumuza geldik arkadaşlar. G ağırlığındaki cisim şekildeki ipler yardımıyla dengelidir. Buna göre yargılarının hangileri doğrudur demiş. Hemen şöyle şu T1'i devam ettirelim. Buraya T1 dediğimize göre şu ipteki gerilme de T1 olacak. Sonra bu ipteki gerilme de T1 olacak. Şu ipi bölersek arkadaşlar bakın burası T1 çarpı kosinüs 60. Yukarı doğru ise gençler T1 çarpı bir tane de şöyle sinüs 60 oldu. Bu durumda sol tarafa doğru olan T2, sağ tarafa doğru olan T1 kosinüs 60'a eşit. Düzenlersem T2 eşittir T1 çarpı 1 bölü 2. Buradan da T1 eşittir 2 tane T2 yaptı arkadaşlar. Hemen burada baktığımızda T1 gerilme kuvveti T2'nin 2 katıdır dedi. Bu öncülümüz doğru. Sonra geldik. Aşağı doğru olan G ağırlığı yukarı doğru olan T1 artı T1 Sin 60'a eşit. Yazdığımızda T1 artı T1 çarpı kök 3 bölü 2. Burada T1 parantezine alırsak arkadaşlar 1 artı kök 3 bölü 2 oldu. G ağırlığı T1 gerilme kuvvetinin 2 katıdır diyordu. 2 katı değil arkadaşlar. G ağırlığı T1 gerilme kuvvetinin 2 katından küçüktür diyor. Burada baktığımızda buradaki değerimiz sevgili gençler 1 artı kök 3 bölü 2. Burası 2'den küçük. Dolayısıyla 2 katından daha küçüktür olacak. Cevabımız E seçeneği.